Kurtuluş için La ilahe illallah diyeceksin, noktayı koyabileceksin. Eleysallahu bikafin abdehu. Allah kuluna yetmez mi sorusuna yeter diye cevap vereceksin, durabileceksin. Peygamberi seveceksin. Bu sevginin de amacı nedir? Çünkü o bir tevhid eriydi. Müşriklere, kalabalıklara karşı yiğitçe durdu Muhammed Peygamber. Onların heva heveslerine uymak için, onların nabzına göre şerbet vermek için gayret etmedi. Eğer öyle bir meyli olduysa da ki Kur'an'a göre oldu, öyle bir zaaf gösterdi, Allah onu uyardı. Hem de şiddetli bir uyarı var bu konuda. O halde bize düşen vazife muvahhid olmak. Yani sadece Allah'a kul, özgür bir insan olmak. Eğer peygamberi seviyorsan öyle olursun. Çünkü onun esas mesajı buydu. Onun davası buydu. Sadece onun değil, bütün elçilerin. Ve elçiler arasında ayrım yapmayacaksın. Muhammed Peygamber kendisini İsa'ya, Musa'ya rakip olarak göstermedi. Ha, onların isimleri vardı kelime-i şehadette, onların isimlerini sildi, kendi ismini soktu. Ha, dedi ki işte İsa'nın ismini söylüyorsunuz Allah'ın yanında, çıkarın İsa'yı, benim ismimi koyun. Öyle bir tartışma yok Kur'an'da. Hatta davet var. Ey ehli kitap, aramızda bir tek ortak var, o da Allah. Gel bunda şey edelim, üçtür demeyiniz. Bir tek Allah var. Allah artı Muhammed de demiyor. Tevhidde uzlaşma yoktur. Başka konularda orta yol en iyisi. Saçıp savurma, cimri de olma. Kendini böyle gereksiz yere her tehlikeye atma, korkak da olma. Bu orta yol. Vasat, güzel. Ama tevhid prensip konusunda kesinlikle matematikte de öyledir. Tevhid matematiktir. Bir. Hadi bir nokta sıfır sıfır bir yapalım, iki yapalım. Yok, bir birdir. Yanına bir şey eklediğin vakit istersen bin ekle veya bir ekle, bir şey değişmiyor. Neyse güzel kardeşlerim, Rabbim inşallah sizi Kur'an'ın mesajını kabul etme cesareti ve feraseti göstersin. Cesaret çok önemli. Çünkü kalabalıklara meydan okuyabilmek, genel bir kültür çocukluktan beri size anlatılan bu hikayeleri sorgulayabilmek kolay iş değil. Ama Allah o muvahhidler için kalilun mahum diyor. Onlar çok azdırlar. Rabbim sizi müşriklerden, zalimlerden korusun.